Yüzüklerin Efendisi Conquest'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son bölüme geldik arkadaşlar. İnsanların son, elflerin daha doğrusu son şehri e, Rivendell yani Ayrık Vadi'yi geçtik ve sırada Shire var. Shire. Son hobbitler artık kaldı piyasada. Ve Shire arkadaşlar Orta Dünya'nın kuzeybatısında Eriador'da bulunan bir bölgedir.
At last the Dark Lord's iron fist encircles the innocents of the Shire.
Çoğunluğu kırlıktır. En büyük ormanı ise Tom Bombadil'in yaşadığı Yaşlı Orman'dır.
There will be no escape for the hobbits from the war that now enters their quiet borders.
En büyük şehri şüphesiz ki aynı adı taşıyan Shire kentidir.
The last free men might attempt to aid them, but all must face an overwhelming enemy.
<coughs> Shire'in nüfusunun en büyük bölümünü hobbitler oluşturur.
Warg riders and great war beasts mass for the attack, and none left alive can withstand the attack.
Shire dört bölgeye ayrılır arkadaşlar.
Perhaps at last the Dark Lord himself shall come forth to gloat in his triumph.
Kuzey, Doğu, Batı, Güney, Direm olarak e, dört bölgeye ayrılıyor.
Perhaps then, with Gandalf, we might sell our own lives most dearly.
Ve çıkın çıkmazı hobbitlerce en güzel hobbit şehri, hobbit şehri ya da hobbit yuvası olarak da kabul edilir.
In desperation, Treebeard leads the final march of the Ents. With their aid, and with many halfling archers, perhaps the Shire can resist for a brief while.
Artık arkadaşlar son yer Shire kaldı ve Shire de karanlığa gömülürse artık Orta Dünya karanlığa gerçekten de gömüldü demektir. Bayağı bir savaşla buralara kadar geldik. Artık bundan sonra insanlığı ve Sauron'un hayal ettiği o umut ıı, gerçekleşecek mi diye bakıyoruz. Minik hobbitler. Hayır yani o kadar savaştan çıktık. Şu an e, bu şekilde olması gerçekten ilginç bir şey. Hobbitleri en son, aslında en başta hobbitleri öldürecekken en son hobbitleri öldürüyoruz ya kardeş. Hobbitler de arkadaş sağlı sollu saldırıyorlar. Neredesin lan? Hay arkadaş ya. Uzaktan uzağa okçuyla halledemez miyiz burayı acaba diye bir bakıyorum. Oba, zehirleyince daha mı iyi yanıyor sanki?
Hay Gondor askeri gibi. Hay arkadaş, gittik de yanlış adam vurduk. Oba saldırın. Saldırın. Gruplarım. Go Gruplarım diyorum ya. Bunlar orklar. Orklarım. Bir dakika. Tamam, sizi öldürmek istemiyorum ama bana son çare bunu bırakıyorsunuz kardeş yani. Yazık la. Kafasının başını tutuyor kardeşim. Burayı hallettik. La bir can verin ya. Oba. Saldırın. Oba, orayı da yaktık. Az kaldı. Abi bizim adamlar çok ezik ya. Oba, orayı da hallettik. Ne fırlattı? Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. <coughs> Entleri yakın yakın. Baltanız işe yaramıyor bu pisliklerde. Abi artık yani öl yani. Bıktım senden. Sabahtan beri adamlarımızın canını okudunuz. Ee? Yani biliyorum, üzülüyorum sizin için. Farkındayım kardeşim ben de ama okçunuz iyiymiş ama okçularınız. Her yerin canını okudunuz yani, fark ettim. Küçücük de bir şeysiniz, tarlada da belli olmuyorsunuz aga. Ay ay.
Oba, orayı da hallettik. Kaybol lan. Kaç tane öldürdük? altmış iki tane hobbit. Ne yapıyorsun oğlum uzaktan uzaktan öyle çekiyorsun? Güzel. Abi bizimkiler şeyleri, hobbitler ölüyor ya, böyle bir şey olamaz ya. Ama gerçi Gandalf, Üstad Gandalf ne diyordu? Diyordu ki her zaman hobbitler beni şaşırtmayı başarmıştır diye. Abi adam bir vuruyor. Dur dur dur, şu canı almam lazım. Oba, güzel. Hobbit. Artık Hobbit şehri alevler içinde. Aman tanrım. Evet. Ağaç sakal gelmiş. Oo. Tüm ekibi toplayıp gelmiş kardeşim, beni unutmayın diye. Oo, Balrog. Artık devreye Balroglar girmeye başladı ha demek ki. Saldır Balrog. Abi. Oba. Abi var ya, ağaç sakal da işini halletti. Felaket halletti ama. Uzaktan sana bir bomba sallamak istiyorum. Yakala ağaç sakal. Saldırın. Da yakın şu adamı. Oo, bizim bizde niye kaptan yok? Ağaç sakalı durdurun.
Ta arkaya doğru çekildik. Hadi öl artık. Saldırın. Görüyorsunuz arkadaşlar. O muazzam güzel Shire kenti düşmeye başladı artık. Abi bu şeyler de sıkıntılı ha. La bana niye geliyorsun gerizekalı? Hobbitler artık son umudu saldırmakta buldular. Bizimki de ki Legolas gibi oldu maşallah, baksana. Kafasında şapka. Kendini bir elf zannediyor. Oba. Tamam. Saldırın. Güzel. Saldır saldır saldır. Mis gibi abi, uzaktan uzağa hallediyoruz. Güzel, enti de hallettik. Bu aptal niye burada? Sen niye buradasın kardeş? Ben burada uzaktan uzağa okçuluk yapıyorum. Sen de mi ok atıyorsun burada? Oğlum mal mısın lan? Gitsen lan savaşmaya. Güzel. Oba. Gayret, az kaldı. Az kaldı.
Aragorn mu gelecek la buraya acaba? Ya buradan da uzaktan uzaktan da çekilmiyor ki. Saldırın.
Get them all! Let none survive!
Hacı abla, hacı abi, abi, ablam abla demeden bizimkiler kıyıyorlar.
Well done, boys!
Oba.
We died on Hobbit tonight!
Ve kartallar geliyor.
So that's Gandalf the White!
Kartallar.
Kill the wizard! Let's make this slaughter complete!
Aman tanrım, Gandalf kartalla, kartallarla beraber geldi. Oo, Sauron. Kill the Gandalf.
He's tough, but he will fall to the blade like the rest!
Saldırın. Aa, bu ne ya? Bu ne la? Artık yani böyle bir saçmalık da olamaz ya. Neyse uzaktan uzağa sallarım ben. Hiç umurumda değil şahsen yani. Saldırın. Onu vuramıyoruz mu ya?
Kill the wizard! No one will stop us!
Gel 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 gel.
You shall not destroy the Shire!
Aa, kaçamıyorum bir yere.
I shall stop your evil here!
Gandalf'a saldırın.
He's tough, but he will fall to the blade like the rest!
Bir dakika, av yüz kırk üç tane. Şu enti bir halledersek. Ah! Gandalf seni pis büyücü. Artık sen de öl be. Saldırın. Gandalf'a saldırın.
Kill the wizard! No one will stop us!
Uf, fena attı. Fena attı kardeşim benim. İyi yaktın beni. Yaktın beni, yaktın beni Gandalf. Ama büyüye büyü diyorum.
Do not give in to fear!
Ya abi bir bırakır mısın ya beni? Beni bir sal lan Gandalf. Şu artık Sauron ya, Sauron bir daha alamıyoruz mu ya?
I prefer death to your tyranny, creature!
Saldırın.
The tide turns! You have work to do!
Gandalf'ı indirin. Oğlum.
Kill the wizard! No one will stop us!
Vallahi indirdik Gandalf'ı. Hadi. Oba! Ve Gandalf böylelikle ölmüş olur. Shire düştü mü? Evet, Shire'de düşürmüş olduk arkadaşlar. Şimdi oyun hakkında güzel şeyler söyleme vakti. Evet, şimdi oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu benim gözümde. Sadece eksik yönlerini söyleyeceğim.
History is no more for this happy race.
Eksik yönlerimiz oyunda, yani savaşlarda keşke istediğimiz hero'ları, hani, e, mesela Minas Tirith'te Witch King ya da Yüzük Tayfı falan seçebilme olayımız olsaydı ya da diyelim, e,
Their hobbit holes are now tombs, their party trees funerals, and those who survived are now enslaved by the Dark Lord's scythe. Treebeard was in the end no match for the fury of the orcs.
e, Miğfer Savaşı'nda Theoden'i falan seçme olsaydı, böyle bir şık verselerdi, en azından oradaki savaşta, e, olabilecek hero'ları seçmiş olsaydık daha güzel olacağını düşünüyordum.
He now serves as a bonfire to his halfling body. Even the great wizard Gandalf could not stand before the Dark Lord.
Harici oyunun bir de, e, harita olarak geniş değil arkadaşlar.
He has fallen and cannot be restored. Hope is here to end.
Haritamız biraz daha geniş olsaydı bölümler arası harita güzel olurdu.
Those who did not fight in this war shall now become the final victims. Their homes shall be burnt, and the future of their children shall be sacrificed upon Sauron's cruel altar.
E, Minas Tirith'i falan baştan aşağı fe-, fethetmek ayrı bir leziz olurdu tabi. <clears throat> Sadece bir Minas Tirith savaşı, e, bir saatten fazla olsa ya da en kötü yani benim gözümde yani beş on saat verilebilir yani bir Minas Tirith savaşına baştan fetihten itibaren, ama yani geri kalanı bunlar eksikleri var.
Death and ruin are all that shall remain, for the Dark Lord's cruelty will know no limits, and in the end all shall be destroyed. For now the darkness has covered all living things, and it has claimed us all.
Bunlar olaydı gerçekten muazzam bir oyun olurdu. Bu halde bile bence çok güzel oldu. Tadından yenmeyen bir oyun oldu ve yüzüğümüzü kazandık. Tüm Orta Doğu'yu hükmümüz altına aldık arkadaşlar. Ve böylelikle oyunumuz da bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunumuzu elimden geldiği kadar iyi ve kötü yorum yapmaya çalıştım. İnternette bakmıştım zaten yorumlarına. Bayağı bir kötü övenler vardı. Ben dediğim gibi arkadaşlar oyunumuzu bitiririm. Överse överim. Her zaman elimden geldiği kadar kötü şekilde övmemeye çalışıyorum oyunları. Çünkü yani her zaman, e, ikinci bakış açısıyla bakmak lazım. Sonuçta kimse burada oturup da oyun yapmıyor. Kendileri oturup beğenmeyecek adamlar otursunlar, kendileri uğraşsınlar, oyun yapsınlar o zaman diyelim.
Ve harici de dediğim gibi arkadaşlar, e, oyunu eleştirsem bile iyi taraftan eleştirmeye çalışıyorum. Oyunun eksikliklerini söylüyorum. Bunlar olsaydı daha güzel olurmuş diyorum. Ee, harici de bence güzel bir oyundu. Yüzüklerin Efendisi'nin tadını veren ve sanki filmdeymişin gibi yaşayan bir oyun. Ve dediğim eksiklikler de ol-, olsaymış oyunda, olmasaymış oyunda, daha kapsamlı bir oyun olsaymış gerçekten de mükemmel, muazzam bir oyun olurmuş. Burada bitiriyorum arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi oyunumuzu. Yepyeni bir oyunla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.